Merhaba arkadaşlar, Meşgul Oyuncular kanalının yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte YouTuber Life oynayacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, video çekelim ilk önce. New Gaming video. Bunda konsol almamız gerekiyor. Bu yüzden bunun gameplay'ini çekelim. Evet, böyle. Continue diyoruz. İsim değiştirmeyecektik. Bu 22K. <clears throat> Şimdi video çekmeye başlayalım. Beyvelli her zaman gibi. Serious comment yapalım. Oturdu. Professional comment yapacağım bunda. O, bu uymadı. Funny comment diyelim. Bu da oturdu. Wave goodbye diyeceğiz. Beşli olmaya başlamış yalnız ha. Bunu nasıl yapabiliriz ya? Evet, zaman gibi işte atalım videoyu. Bunu alalım. Stolen videoyu seçelim. Bu da tamam. Şimdi biraz yemek yiyelim. Hemen şöyle döndürelim. Eat. Ne yiyelim? Sandviç yiyelim bir tane. Biraz uyuyalım. Sonra işe gitmeyi planlıyorum. Ha, para niye düştü?
Oo, paramız efsane düştü yalnız. Neden öyle oldu ya? Aa, elektrik faturası falan filan mı lan acaba? Olabilir ya. Neyse şuna bakalım ya. Çocuğa, bebeğe oyun oynatmaya götürüyor. Yalnız her zaman böyle alırsa biz hiçbir şey kazanamayız ya. Ben bilgisayar parçalarını yenilemeyi düşünüyordum. Gerçi direkt 60 dolar aldık da. Biraz uyuyayım, yine gideyim işe sonra. Aa, programcılık. Gelince de yemek yer. Kamera bu açıda kalsın. Güzel zaten bu açı. Sonra yeni bir video çekelim. Hot dog yiyelim. Sonra uyuyalım. Sonra new gaming video. Oh. Go shopping diyelim. Yeni oyun gelmesi lazım. Amazing on. Alalım üçünü de. Sıkıntı yok. 12.000 abonemiz var. Biz yine bir video çekelim de. Oyunlar gelene kadar en azından. <laughs> Büyük ihtimal oyunlar geldi. Aynen. Gitmedi bu. Unfunny comment. Ve goodbye. Bu zaten.
Abi tam oturdu lan. Şöyle yapalım da. Veya nasıl yapabiliriz? Tamam oldu. Çok güzel oldu hatta. Çalışmıyor. <laughs> Bu kim lan? Hoş. Amına koyayım ne? Gülme lan sen. Ben kendi halimle gitmeyi seviyorum. Ama çok uykusuzum ya. Partiye gidiyoruz büyük ihtimalle ya. Çok saçma ya. Oha 4 dakika. Siktir git amına koyayım. Ne oldu lan? Oha fail out hala yüklenmemiş ha. Renderlanmamış diyecektim, yanlış söyledim de. Renderlandı, atıldı hatta. Hatta yeni bir video çekelim hemen. O kadar oyunumuz var. Hemen. Hemen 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 hemen. Bu bilgisayarın da bozulacağı mı tutuyor anasını satayım, ne oluyor ya? İkide bir bozuluyor. Bozuldu mu lan? Şöyle çevirelim. Ha evet, şeyler çık.
Uyuyalım. Yemek yiyelim. Sonra da işe gidelim. Ne yiyelim? Sandviç yiyelim. Bu bilgisayarın ne oluyor lan? Bu açıda dursun da. Ama bu sefer de bir şey geldiği zaman göremiyoruz. Abi konsol gerekiyor ya. Konsol kaç para? 199 lira. Work. Bu ne lan? 20 lira. 20 dolar işte, 20 lira ne lan? Sandviç için bir gayet. Abi 100 dolar verdik ya. Yok böyle bir şey. Git işine.
Oo. Şimdi ben direkt bu ev için harcama yapacağım. Büyük ihtimal acıkacak gelince. Neyse arkadaşlar, bir video daha çekip bitireceğim videoyu. Bir oyun videosu daha çekelim. Kahve. İkisini bir yükseltiyor kahve. Çok mantıklı. Şimdi gaming video diyelim. Bunu çektik. Bunu çekelim. Popülerliği azalıyormuş. Evet. Vivello diyelim. Unfunny comment diyelim. Sonra professional comment diyelim. Güzel. Serious comment diyelim. Burada da wave goodbye. Güzel bir görüşürüz yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Hop hop hop. Oturtalım şunları da. Güzel bir şey oldu. Bardaktı. Neyse arkadaşlar, bu video burada sona eriyor. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Bay bay.